Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mekan, bugün sizlerle arkadaşlar. Çok güzel bir videoda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün kısa ve öz bir şekilde arkadaşlar GTA 4 araba yaması nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce altta vereceğim linki indiriyorsunuz. Spark 4 indir yapıyorsunuz ya da GTA'dan şu linki vereceğim. Şu. Bu linki vereceğim arkadaşlar. Bu arada gerçekten bu videoyu izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. İlk like butonuna ve arkadaşlar abone olma butonuna basın lütfen. Şimdi bu iniyor. Size de böyle olacak. Arkadaşlar buraya kuracaksınız. Şimdi iniyor. İnsin bir bakalım. İn hadi in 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 in. Yükleniyor. Yükleniyor. Hadi be. Evde gördüğün gibi zaten kısa. Evet, daha sonra bunu alıyoruz. Masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne bir tane klasör oluşturuyoruz. Klasör yapıp adına herhangi bir şey koyun işte. Daha sonra bunu giriyoruz. Şu hariç, şu dosya hariç, Spark 4 EFLC hariç, şunların hepsini o açtığınız dosyasının içine atıyorsunuz. Yani şöyle. Hepsinin içine atıyorsunuz. Daha sonra bunları attıktan sonra hop bir dakika. Attıktan sonra arkadaşlar şunları silelim hemen. Oyunumuzda attıktan sonra bu kalacak. Bu kalacak. Bunun içine giriyorsunuz. Şimdi burada beklesin. Daha sonra aynı şekilde şöyle Google'a bir girelim. Şunu kapatalım. Gtainside yazıyoruz. Daha sonra bunu da ben linkini vereceğim. Daha sonra GTA 4'ün üstüne gelip Cars seçiyoruz. Daha sonra Cars seçtikten daha sonra arkadaşlar istediğiniz bir tane araba seçin. Mesela ne seçeyim ben? Mesela şöyle bakayım. Mesela Lamborghini olsun hadi. Mesela Lamborghini seçeyim. Evet, nasıl bir Lamborghini seçelim?
Hadi bu mesela bunu seçelim. Bunun üstüne tıklayıp sağ tıklayıp yeni sekme açıyoruz. Daha sonra burayı size atıyor. Buradan download kısmına basıyoruz. Download butonuna basıyoruz. Daha sonra start download yapıyoruz. Şöyle start download basalım. Arkadaşlar ben bunu yükleyeceğim. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Oyunumuz yani arabamız yüklendi. Sonra bunu alıyoruz. Masa üstüne bırakıyoruz. Masa üstünde bunu açıyoruz. Ve burada iki tane seçenek olacak. Yani şurada bakın. Benim Infernus'muş mesela bu. Şu iki dosyayı atıyoruz masa üstüne. Bir FT, F, VTD, bir tane de VFT olacak. Daha sonra arkadaşlar bunları aldım. Hatta şuraya atalım. Daha sonra Spark'a geliyoruz. Spark 4'ü açıyoruz. Buradan Open kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere şuna tıklıyoruz. Open'dan GTA 4'ümüzün kurulu olduğu yere geliyoruz. Benim Flash'te. Daha sonra tıklıyoruz, içine giriyoruz. PC bak. Bakın PC var. Bilgisayar yani. Buna tıklıyoruz. Oradan Models diyoruz. Şuradan CD Images. Daha sonra Vehicles IMG diyoruz. Bakın şu. Vehicles IMG. Aç diyoruz ve burada size açılıyor. Daha sonra filter yerine arabanızın adını yazıyoruz. Infernus mesela benim arabamızın adı. Infernus. Evet. Daha sonra arkadaşlar arabanızın üstüne tıklıyoruz. Bakın sadece bir kere, yani iki kere tıklamıyoruz. İki kere tıklarsanız zaten yanıt verme hatası çıkacak ve böyle arabanızın modeli gözükecek. Mesela benim arabanın modeli böyleymiş. Tamam. Arkadaşlar daha sonra bakın bu da aynı. Daha sonra üstüne bakın böyle bir kere tıkladınız. Import diyoruz. Ve masa üstüne geliyoruz. Bir dakika. Ne benimki? VTF. Tamam. VTF. Tıkladık. Masaüstü dedik. Daha sonra arkadaşlar buradan VTF Infernus'u buluyoruz. Aç diyoruz. Ve bakın bu mavi oluyor.
Daha sonra aynı şeyi burada yapıyoruz. Infernus'a tıklıyoruz. Pardon, masa üstüne tıklıyoruz. Geliyoruz buradan arabamızı VTD bu sefer aç diyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bunu direkt kapatırsınız olmaz. Save diyoruz. Pardon. Üstüne tıklayıp save diyoruz. Aynı şeyi bir daha yapıyoruz. Ve arabamız GTA 4'ümüzün içine oldu, yani eklendi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.